Ellerimle büyüttüm, solarken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Beraber söyler misin benimle beraber? Beraber.
Herkes.
Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Kurban olam, yol ver geçem.
Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Kuşlar uçmaz, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Burası beraber işte. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Son bir defa. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Ha, Barış abi şöyle bir sorun var.
Evet.
Çocuklar aslında şeyi çok güzel söylüyorlar. Burak Kut'un Benimle Oynama şarkısını. Ama bu <laughs> bunlar biraz galiba zor şarkılar, Dağlar Dağlar.
Ben demin fark ettim zaten 23 Nisan'dan.
Yani yazılması zor, söylenmesi zor. Bunlar müzikalitesi var yani, yoksa şey çok güzel bizim çocuklar söylüyorlar Karabiberimi. Hiçbir şey yok yani problem. Ama ben